Selamun aleyküm. Hem şekli hem lezzeti hem kokusuyla yılların eskitemediği pastane kurabiyesi nasıl yapılıyor? Yoğurma kabına 250 gram yumuşak tereyağı, pastane margarin kullanır. 2 tane yumurta kırdım, beyazını içine ekledim. 1 tatlı kaşığı tuz, 2 çorba kaşığı toz şeker, 1 paket kabartma tozu. Tam tamına böyle 5-6 kişilik bir aileye yeter miktarda, zaten bayatlamayan kurabiye olmasıyla da uzun zaman küçük ailelerde de işe yarar. Bu şekilde özdeşleştirdim ve artık son malzeme olarak unu ekliyorum. Bu ölçüde 4 su bardağı un yeterli gelecek. Lakin lütfen benim uyguladığım gibi azar azar ekle yoğur, ekle yoğur, ekle yoğur, küt diye hepsini aynı anda koyma. Kurabiye hamuru bu şekilde hazırlanır. 5-10 dakika içerisinde hamurumu böyle ele yapışmayan şekilde toparladım. Tezgahın üzerine aldım, ikiye böldüm. Böldüğüm bir tanesini silindir şeklinde uzatıp işlemeye, yani şekil vermeye başlayacağım. Ceviz büyüklüğünde bir parça alıp şöyle uzatıyorum yine silindir şeklinde ve birinci şekil. Ortada buluşturdum, gözlük gibi bir şey oldu. Al bunu. Diğeri yine aynı şekilde ceviz büyüklüğünde birkaç tane model göstereceğim. O minnoş zamanını çalmayacağım. Hani nedir, ördektir, kelebektir, ben onları da yapabiliyorum ama senin zamanını çalmamak için onları göstermeyeceğim. Yapamıyorum ki. Ben bunları yapabiliyorum arkadaşlar. Küçükken hamurla çok oynamadığım için öğrenememiştim. Sen biliyorsan bize de öğret inşallah. Bu nasıl bir şey? Bak bunu biraz daha büyük aldım. Bundan simit yapacağım. Şöyle uzattım, birleştirdim, burgu yaptım. İki ucunu topladım. Hop, al sana mis gibi simit. Bundan da bir iş yapayım. Tamam, fiyonk gibi üste birleştirip altta bir de ters çevirip al sana mis gibi. Bir sürü de kurabiye. İki tepsiyi doldurdum ve en başında yumurta kırmıştık ya, sarısını ayırmıştık ya. Sarısını bütün kurabiyelere pay ettim. Bir de üzerlerine çörek otu serpiyorum. Elbette susam da serpersin ama siyah siyah çörek otu bence çok daha zengin ve gerçek pastane gibi duruyor. Önden ısıttığım fırına fanlı ayarında pişireceğim. 170 derecelik ısıyı tercih edeceğim. Orta rafa koydum ve tam 15 dakikada bu arkadaş pişecek. 15 dakika sonra pişti, fırından aldım, yani üzeri böyle kızarınca pişti demek oluyor, tamam mı? Soğuduktan sonra aldım, elime baktım. Paket kabına aktardım. Niye diye sor. Çünkü arkadaşımın daveti var. Onun için yaptım ben. Bu şekilde kırıp gösteriyorum. Kıyır kıyır ve muhteşem bir lezzet. Peki sen beğendin mi?